Eczacıbaşı, geçtiğimiz sezon Imoco Conegliano forması giyen Kanadalı smaçör Alexa Gray'i kadrosuna kattı. Biz de transferi tanıyalım da 13 yaşında annesini kaybeden ve her zaman onun ayak izlerini takip ettiğini söyleyen Gray'in hikayesini anlatalım istedik. O zaman hadi Eczacıbaşı'nın yeni transferini birlikte tanıyalım. Stacey French ve Alvic Grange çocukları olarak 7 Ağustos 1994 tarihinde Kanada'nın Alberta eyaletinde dünyaya gelen Alexa, küçük yaşlarından beri birçok sporla ilgilenir. Sporun dışında piyano dersleri alır ve şarkı söyler. Anne ve babasının ayak izlerini takip etmeye çalıştığını söyleyen Alexa, 13 yaşında hayatını derinden etkileyen bir olayla karşı karşıya gelir. Alexa, bir gece annesi ve ablası Jordan'la birlikte evlerine dönerken araçlarıyla bir geyiğe çarparlar ve araçları takla atar. Ablası ve kendisi kazadan sağ kurtulurken anneleri Stacy'yi maalesef kaybederler. Yaşadıkları bu talihsiz kazadan sonra Alexa ve Jordan teyzelerinin yanına taşınır ve orada Mormon Kilisesi'ne katılırlar. Kiliseyi neredeyse hayatının merkezi haline getirir. Her gün kesinlikle annesini düşündüğünü söyleyen Alexa, Mormon Kilisesi'nin neden bu kadar hayatının merkezinde olduğunu anlatırken şu cümleleri kurar. Öğretiler bu yaşam ve ailenizle yeniden bir araya geldiğiniz bir öbür dünya hakkındadır. Annemi tekrar göreceğimi bilerek rahat bir nefes aldım der. Gray voleybol oynamaya ilk olarak 6. sınıfta Calgary Dinos takımında başlar. Lisede basketbol ve rugby'de oynayan Alexa, Calgary Dinos takımıyla U15 ve U17 il şampiyonluğu, U16 ve yine U17 takımıyla ulusal şampiyonluk yaşar. 10. sınıftayken Guatemala'daki Kuzey, Orta Amerika ve Karayipler Voleybol Federasyonu şampiyonasında en iyi hücumcu ödülünü kazanır. Dikkatleri üzerine çeken Alexa, Penn State, Wisconsin gibi Amerikan okulları tarafından fark edilmeye başlar. Brigham Young Üniversitesi'nin o zamanki yardımcı antrenörü Sean Olmstead de onu fark eden antrenörlerden biridir. Ve Kanada'ya onu izlemeye gider. Gördüklerinden etkilenen Olmstead, Gray 11. sınıftayken baş antrenör olur ve onu Brigham Young Üniversitesi'nin voleybol kampına katılmaya davet eder. Gray kampta çok keyifli vakit geçirir ve annesinin vefatından sonra çok daha yakın olduğu ablasının da aynı okulda rugby oynamasıyla Brigham Young'ı tercih eder. Sean Olmstead, Alexa için gerçekten uzun boylu, güçlü, yükseğe zıplıyor ve topa sert vuruyor. Gerçek şu ki istediği zaman topu öldürebilir. Bu güvene ne kadar çok erişirse o kadar iyi olur sözlerini sarf eder. Kolej ligi yıllarından sonra rotasını Kore'ye çevirerek GS Caltex Seoul takımıyla bir sezon geçirir. Kore'de geçirdiği bir sezonun ardından da Kanada milli takımına davet edilir. 2017-2018 sezonunda İtalya serüveni başlayan Alexa ilk olarak İtalya A2 ligi ekiplerinden Volley Soverato ile daha sonra da Pomi Casalmaggiore'ye transfer olur. 2019 yazında Kanada milli takımıyla Challenger kupasını kazanarak bir sonraki sezon Milletler Ligi'nde yarışma hakkı elde eder. Alexa turnuvanın en skorer oyuncusu olur ve en iyi smaçör ödülünü kazanır.
2019-2020 sezonunda Scandicci'ye, daha sonra da Busto Arsisio'ya gider. Şampiyonlar Ligi'nde Busto ile üçüncülük, İtalya Süper Kupası'nda da ikincilik elde eder. Son olarak geçtiğimiz sezon Imoco Conegliano'ya transfer olur ve İtalya Kupası, İtalya Süper Kupası, İtalya Ligi ve Dünya Kulüpler Şampiyonası şampiyonluğu yaşar. Milano'yu yenerek şampiyon oldukları İtalya Ligi finali serisinin en değerli oyuncusu seçilir. İşte Eczacıbaşı'nın yeni smaçörü Alexa Gray'in hikayesi böyleydi. Bakalım Kanadalı voleybolcu Eczacıbaşı taraftarlarında ve Türk voleybol severlerde nasıl bir yer edinecek? Siz de kanalımıza abone olmayı ve Alexa Gray hakkındaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.